Evet. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Boşluk verme Mehmet ha. Tamam, fazla şey yapma. Rahat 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 rahat. İnerken hiç hiç hiç. Gitsin. İnerken şey yapma, sarma.
Sarma.
Sarma. İnerken sarma.
Yor, yor hayvan biraz büyük.
Abi bak gidecek o.
Gitmez abi, gitmez.
Peki abi, ben inat etmeyeceğim. Hadi. Kalaman da kapalı.
Dur. Çek. Çek şimdi kopart. Dur, öyle yapma, öyle yapma. Dolamış ha. Tamam.
Hadi Mehmet Kral. Kralımız döndü. Kralımız döndü.
Sahneye döndü.
Bu Raşit Kaptan'a gelsin. <laughs> Hadi Memocan, hadi. Diğer balıkların yanına bunu da ekleyelim.
Makina iyi değil biliyor musun?
İyi, ne yapalım, sen de yani git bir iyi bir makine al. Hadi Memocan, hadi Memocan.
Altta balık var.
Boş ver balığı.
Atalım biz.
He? Abi sarar marar, durun ya. Acele etmeyin. Boş verin, hiç önemli değil. Tutmayı verin.
5 dakika.
Tutmayı verin ya, aynen ya. Önemli değil. Şimdi birine gider takar, kesilir, üzülürüz. Bizim Memo kralımız da yoruldu. Aman Memo kral. Hadi. Hadi kral. Hadi. <laughs> Buraya bakıyor Raşit.
Yavaş, köpek balığı bu.
Abo! Gelmiyor balık, gelmiyor.
Kuzu. Kuzu kuzu.
Of of of.
Al onu. Al onu. Al.
Aman aman aman.
Hop! Hop hop hop.